Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Brawl Stars'ın kaçıncı 10. bölüm, evet 10. bölüm 10. bölüme hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu sefer beni göremeyeceksiniz bu videoda. Bir iş oldu. O yüzden o işten dolayı beni göremeyeceksiniz ama bu videodan sonra hep beni göreceksiniz. Merak etmeyin, size söz veriyorum. Şimdi 3 maç atacağız. Mr. P ile oynayacağız. Lafı uzatmadan videoya geçelim diyorum. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hemen 2 saniyenize kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. Şimdi şurada şey vardı. Bu arada o Dominic mi? Dominic ya da yok hayır. Şöyle şurada bir şey var. Şimdi belki olabilir. Bu oyuncu yeni mi başlamış gibi geldi bana. Ama bilmiyorum. Çünkü canı az geldi bana ya. Böyle hemen ölecek yani. Aynen ya, herhalde yeni başlamış bu. Dominic. Yani hiç kimseyi görmedim öldüğünü. Sadece ben şeyi öldürdüm. Güzel ya. 6 kupa da aldık. Eğer ölürsek 6 kupa alacağız. İnşallah neyse birinci olalım ya. Vallahi birinci olmak istiyorum. Şu kayıtlara bakmak istiyorum. Güzel. Şimdi tamam Rosa Nita'yı aldı. Dur dur dur. O Burak benim yerime gidiyordu değil mi? Allah. Allah Allah. Amca. Öldüm ya. Üçüncü olduk. Şey kaç kupa aldık? 6 mı? 6. Güzel. Şimdi ikinci maçımıza geçelim. Kalan jeton da bitti. Şöyle ikinci maçımıza da geçelim. Hadi hadi hadi. Tamam. Şimdi şurada Pam var. Güzel. Şimdi şöyle seni alalım. Hayır. Ha, güzel. Hayır o benim. Koydum. Şimdi işte gördüğünüz gibi. Allah. Ama sıkıştım aldım. 6 kupa aldı değil mi bir TL? Kaç kupa düştü? 4. Allah. Çok kötü. Üçüncü maçımıza geçelim. 4 maç yapalım ya. Bu maçı da yapalım. Ondan sonra bir daha maç yapalım. Şimdi şurada Dynamike var. Beni alır belki Dynamike. Hayır, Dynamike, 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 Dynamike. Allah. Tamam, tamam, kaç, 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 kaç. Tamam. Çabuk, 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 çabuk. Çabuk, çabuk.
Dynamite'ın kaldı. Dynamite'ı alsanız çok iyi olacak ya. Çok iyi benim için. Allah Allah, bayağı da Dynamite var ya. Allah. Hayır hayır. Ölüyordum. Çıkalım. Ya Dynamite bir tık gözünü seveyim ya. Ölüyordum. Ölüyordum. Arkadaşlar ölüyordum. Ölüyordum. Ha, tamam. Ya bunu eksilmesin de işte. Şimdi son maçımıza geçelim, ondan sonra kapanış yapalım. Hadi be ha. Şimdi ne vardı o? Bibi. Ya. Lan çık çık. Hadi ya. Tamam, neredesin? Tamam. Güzel aldık. Çık şimdi. Hadi be, hadi be, hadi be. Güzel olabilir. Tamam. Güzel. Şimdi mi alsak? Bibi al. Evet. Hop. Anam ölüyorum. Ölüyorum. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Hadi. Şimdi bura beni alacak var ya. Sektim ya. Neyse 9 kişi kaldı. Şurada Brock vardı. Kaçtı Brock El Primo'yu aldı. Güzel. Brock yine bir aldı. Var. Aa, Mr. P çıktı. Aa, Mr. P çıktı. Çok güzel çıktı. Evet. Evet. Ay hadi. Var ya. Var ya. Sen var ya. Hiç, hiç az değilsin ha. Tamam bir kupa alalım ya. Bir kupa alalım ya. Ya bu ev çok kötü oldu. Neyse. Neyse ya. Arkadaşlar 2 kupa aldık toplam. Ama bir dakika söz veriyorum, çok kupa alacağım. Neyse videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bütün videolarımda artık beni göreceksiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.